Herkese merhaba arkadaşlar. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün birçoğunuzun istediği, birçoğunuzun kaç günlerdir beklediği Telegram sayfamızı kurduk arkadaşlar. Telegram sayfamızda Luna Coin ve diğer coinlerle ilgili analizler, yorumlar ve karşılıklı sohbet edebileceğiniz bir ortam ayarladık sizlere. Bu videonun altına açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına Telegram linkimizi bırakacağım dostlarım. Siz de Telegram adresimize gelerek bilgiler, yorumlar, analizler yapabilirsiniz. Ayrıca e, Telegram adresimize belli bir kotaya ulaştığında girişleri kapatacağız. Yani şu an girişler açıkken bir an önce Telegram adresimize gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Telegram adresimize hepiniz davetlisiniz. Bu video bunun duyurusuydu. Luna videoları çok yakın süreçte gelecek dostlarım. Bitcoin, Shiba ve diğer altcoin videoları da kanalımızda mevcut olacak. Analizler, yorumlar, son dakika haberleri yine kanalımızda mevcut olacak arkadaşlar. Dediğim gibi Telegram sayfamıza aşağıdan gelmeyi ihmal etmeyin. Özellikle de girişler açıkken bir an önce yerinizi alın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.